Göstereceğim. Arkadaşlar burada oyun benim kıyafetlerimi almış. Neden bu oyunda kıyafet yok? Bütün herkeste yani bu bug gitmedi. Yani bu arkadaşlar benim elimde olan bir şey değil. Ben yapmadım. Sadece bu bir bug yani. Benim bakın normalde üstüm var. Bir dakika göstereyim isterseniz. Bakın görüyor musunuz? Üstüm var. Ama nerede? Bakın üstüm var. Bakın bir dakika nasıl göstereceğim. Ben üstüm var. Ama oyun işte bak. Görüyor musunuz? Oyun bug'da. Neyse boş yapmayalım. Şimdi güzel birlikte admin kodlarını deneyeceğiz. Arkadaşlar siz de bakın isterseniz. İlk olarak uçmak istiyor musunuz? O zaman uçmak istiyorsunuz. Şunu yazacağız. FYL. Bu sizi uçurtacak. Bakın şu an görüyor musunuz arkadaşlar? Yani sonra böyle uçabiliyor. Abi şu bak keşke kalksa ya. Üstlerimi verin abicim. Neyse. Jenna kim diye söyleyenler var bu arada. Jenna Hacker. Yani böyle çok insanın hesabını çaldı. Belki yani bilmiyorum yani belki yani bir tane çocuğun hesabını çalmış. Neyse. Şimdi başka olarak Giant. Bu da Giant. Yani büyümek arkadaşlar. Bakın büyüyebiliyorsunuz yani böyle. Ezebiliyorsunuz herkese. Oy oy oy. Yani bir sürü büyüme tuşu var. Başka şey de var. Batman. Spiderman. Ya bir dakika. Şimdi Jenna olabiliriz. Yani Hacker Jenna. Bakın. Olduk ama işte şapkam var. O koş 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 koş. Başka şey de var isterseniz. Batman. Batman var mı abi? Bir dakika, Batman diye okunuyor. Batman. Ha, Batman yokmuş. Arkadaşlar başka ne var o zaman? Şey olabiliyor muyuz? Bakın ama buradan istediğiniz bir YouTuber seçebilirsiniz. Sıkıntı değil. Ben oradan Pamir seçeceğim. P4 M1 Pamir seçeceğim tabi. Ve Pamir oldu. Aa, Pamir kalkmış. Pamir normalde vardır da. Of of of. Efsane bu arada gidebiliyoruz böyle.
Bekle arkadaşlar şimdi. Şimdi başka ne var? Joker'i bir deneyelim arkadaşlar. Joker. Joker. Oker oldu ya yanlışlıkla. Neyse şimdi arkadaşlar insanları trollemeye devam edelim. Nereye gidiyorsun lan? Ne haber? Ben hacker'ım. Ben hacker'ım. Hop hop. Abi nasıl öldüm ya? Ama ışınlanma şeyim vardı da. Neyse. Hacker'ım lan ben adamım. Hacker değiliz gerçi. Bakın görüyorsunuz. Şu an herkesi şey yapabilirsiniz böyle. Anladınız mı yani arkadaşlar? Ben sadece bunları öğreteyim size diye. Başka ne var ki? Spider-Man mi olmak istiyorsunuz? Spider-Man. Ve Spider-Man oluyorsunuz böylece. Şu bug'da kaldı. Ha oldu. Ve böylece Spider-Man olabiliyorsunuz. Ve böyle de oy oy oy. O Spider-Man güzelmiş. Hop. Herkese atabiliyorsunuz böyle. Hayırdır. Neyse arkadaşlar, başka vampir de var gerçi de. Vampir kalktı mı bilmiyorum. One P Radio. Aa, vampir şöyle mi okunuyor? Vampir. Allah, bir dakika. Bir dakika. Başka şey de var arkadaşlar. Troll. Bakın şöyle bir şey de var. Troll. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir çıksam efsane olur. Ya abicim gidin ya. Bir dakika arkadaşlar. Şu an olmaz çünkü bir dakika. Ya aga bir gider misiniz? Lütfen bir gidin ya. Troll. Yanlış yazdıysak ne diyeyim. Bakın böylece troll de olabiliyorsunuz. <laughs> Yani biz şu an trollüz arkadaşlar. Yani böyle de olabiliyorsunuz. Aha, arkadaşlar. Ve bakon da var. Bir dakika. Biri bizden çalıyor galiba. Bacon. Yani bakon. Bakon gitti gördüğünüz gibi. Among Us da olabiliriz. Among Us. Among Us. Bir dakika, Among.
Among Us yok biliyorsunuz. Yani yok. İtibaren. Şu an böyle troll olabiliyorsunuz. Başka ne var? Piggy olabilir mi? Mesela Piggy. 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 Başka ne var? Hacker olabiliyor muyuz? Hacker. Neyse, olamıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz yani. Evet, ben sadece size öğretmeye çalıştım. Yani bir de Hulk var. Abi bir dakika, Hulk var bir de. Ya bak bir dakika abicim, Hulk. Bak abicim dur. Dur şimdi sen. Dur abicim. Durun arkadaşlar, Hulk diyoruz bakın burada. Hulk. Birazdan Hulk, bakın arkadaşlar, bu içeceği içiyorsunuz. İçin bu içeceği, sonra büyüyorsunuz. Bakın büyümek. Hem büyüyorsunuz hem de Hulk'a dönüşebiliyorsunuz. Yani bence bu efsane bir hem de mük bir şey. Bunu arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz. Mesela ben hacker'ım diye uçabilirsiniz. Bakın bizden de çalıyorlar yani. Başka ne olabilir? Superman. Superman. Superman yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü İngilizce'de yok. Başka ne olabilir söyleyeyim. Kürşat. Kürşatınız. Kürşat. Kürşatınız. Yok arkadaşlar o. Ama isterseniz yapabilirsiniz. Ama neyse. Başka ne olabilir? Söyleyeyim mi? Ne olabilir şimdi arkadaşlar? Spet 999 999. Bakın arkadaşlar. Şimdi izleyin ama oluyor da. Eğer daha çok mu hızlı olmasını istiyorsunuz, o zaman şu Legend admin'e basarsanız ve daha çok hızlı olabilirsiniz. Mesela yani bunlardan daha çok olabilirsiniz. Yani bir dakika, bir çekil bakayım ya.
Yani böyle de olabiliyorsunuz mesela yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da bay bay. Bu kadar da bay bay.